Arkadaşlar, evimiz Oran semtinde, Çankaya Oran semtinde 3 oda 1 salon 1 ev, komple tadilat ister. Mutfağı 14 metrekare bir mutfağımız var. Mutfakta bir balkona çıkılıyor. Balkonun manzarası çok güzel. Kapalı mutfak, kapalı balkon, keyifli bir balkonu var. Evin komple tadilata ihtiyacı var. Şu anda ev çok harap durumda. 10 yıldır içine kimse girmemiş. Dikdörtgen köşe manzarası güzel olan bir salonu var. Salonu çok keyifli. Yapıldığı zaman çok keyifli, yemyeşil ormana bakan bir manzarası var. Burada bir odamız var. Genişçe bir antremiz var. Antre karşılıyor. Buraya gömme dolap yapılabilir. Vestiyer yapılabilir. Burada bir oda. Yanında bir odamız daha var. Yanındaki oda biraz küçük. Holü genişçe. Bu tarafta bir banyomuz var. Eski bir banyo. Banyomuzun yanında bir tane küçük tuvaletimiz var. Yatırımcıya çok uygun, alınıp A'dan Z'ye her şey yapıldığı zaman çok güzel katma değer sağlanabilecek bir daire. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.